Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ayva marmelatı nasıl yapılır? Haydi bismillah başlayalım. Arkadaşlar ben ayvalarımı güzelce yıkayıp soyduktan sonra düdüklüye alacağım. Şekerini üstüne döküp hepsini bir haşlıyorum. Çok kolay ve pratik, yemesi de çok güzel. Evet arkadaşlar, ayvalarımı şöyle ince ince doğrayıp tencereme alıyorum. Çekirdekleriyle beraber doğradım. Bunu şeker atıp yarım saat kaynatacağım. Kaynadıktan sonra kevgirle süzeceğim. Biraz ince doğruyorum çabuk olsun diye, haşlansın diye. Evet, mikserle de çekebilirsiniz haşladıktan sonra, koyulaşmadan. Ben robotta biraz yarım saat kaynasın suyuyla robotta çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapıyorum. Bir gece şekerli suda bekleyecek. Sabah kaynatacağım. Şimdi üzerine şekerlerini de ilave edeceğim. Doğradık. Evet, ayvalarımı doğradım arkadaşlar. Ben çok şekerden kaçıyorum. Ben marmelat yapacağım için çok şeker koymak istemiyorum. Tam üstünü kapatacak şekilde koyacağım şekerini. Yani yine de çok oldu. Sabaha kadar şekerli suda bekleyecek.
Ve ocağa koyup kaynatacağım bu şekilde. Yarım saat kısık ateşte kaynayacak. Düdüklüye de koyabiliriz arkadaşlar. Düdüklü de orta ateşte. Benimki çok olduğu için düdüklüye koyamadım. Yarım saat kaynayacak. Sonra kevgirle süzeceğiz. Mikserle de çekebiliriz. Benim rondom var arkadaşlar. Mutfak robotumun rondosunda çekeceğim. Sonra süzeceğim. Evet arkadaşlar, ayvamız sabaha kadar bekledi. Yarım kilo su koydum ben. Ayvam çoktu. Su koyduğumuz zaman ayvanın üzerine su geçmeyecek. Göz kararı yaparsak. Altta ayvanın yarısı kadar su koyduk. Şekerimiz de tam ayvanın üstünü kapatmıştı. Şekeri az koyalım. Şekerden kaçınalım. Ben marmelat yapacağım için şekerini çok fazla koymadım. Şimdi ocağıma alıyorum ayvamı. Yarım saat harlı ateşte kaynayacak. Ben bir tane de kabuk tarçın atıyorum arkadaşlar. Küçüğünden bir tane ayvaya çok güzel yakışır. Bir tane kabuk tarçın atalım. Büyük fazla gelir, küçük olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben düdüklümde kaynattım. Şimdi rondomda çekeceğim. Çekirdekleriyle beraber içine doğramıştım ayvamı. Rondoda çekiyorum. Marmelat olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben içine bütün yaptığım ayvaların içine iki tatlı e, çay kaşığı limon tuzu attım. Çay kaşığının ucuyla az bir tane tuz attım. İçinde bir tane tarçın var. Tarçını içinden aldım. Şimdi rondomda çekiyorum.
Evet arkadaşlar, rondomda çektim. Bakın, kevgirle süzmeye gerek kalmadı. Bunları kavanozlara sıcağıyla doldurup ağızlarını kapatıyoruz. Küçük kavanozlara koyarsak daha iyi olur arkadaşlar. Çekirdeği ile beraber çektim. Bakın harika, ekmeğe ban ban ye. Yanına da tereyağı çok güzel olur. Evet, rengine bakın arkadaşlar. Ayva reçelimizin, marmelatının harika rengi var. Hemen şöyle tekrar çekeceğim arkadaşlar kavanozuma. Kıvama bakın arkadaşlar. Evet. bir litrelik kavanozum. Evet arkadaşlar, rondoda çektim ama yine de kevgirden süzüyorum. Çekirdekleriyle, kabuklarıyla kaynatmıştım. Pürüzsüz bir şekilde çekti rondomda. Evet arkadaşlar, bakın çekirdekleri yüzüne geldi. Evet arkadaşlar, bu benim tarif, benim fikrimdi. Aşama aşama nasıl yaptığımı sizlere çekerek gösterdim. Şimdi kıvamına bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, koyu kıvamda. Kavanozlara alıyorum. Hepsini ilk başta koyuyoruz arkadaşlar. Sonradan hiçbir şey atmıyoruz buna. Bütün malzemeleri ilk baştan koyuyoruz. Evet arkadaşlar, çekirdekleriyle kaynattığım için harika, muhteşem bir rengi ve kıvamı var. Umarım beğenirsiniz. Sizlerle paylaşmak istedim. Elinizde böyle ayva varsa böyle yapabilirsiniz. Benim ayvalarım biraz büyük olduğu için böyle çatlamalar olduğundan ben marmelat yaptım.
Koyuluğunu, kıvamını da gördünüz arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz.